Sakarya Serdivan'dan herkese selamünaleyküm. Bugün Me-Ka Mobilya atölyemizden, imalatımızdan sizlere sesleniyoruz. Yerimiz Asem Mobilyacılar Sanayisi'nde sırt sırtayız. Agora A V M yürüyüş mesafesindeyiz. Şen Otel'in iki arkasında kalmış oluyor burası. Herkesi atölyemize bekleriz. Neler üretiyoruz? Bir evin ihtiyacı olan koltuk, kanepe grubu haricinde A'dan Z'ye her şeyin üretimini yapabiliyoruz. Mutfak, banyo, vestiyer, giyinme odaları, televizyon üniteleri. Yani bu yaptığımız ürünlerin de çeşit detaylarında sınırımız yok. Boya, membran, medefe, yani farklı dizaynlar. Görselin ne olur, hayal edeceğiniz ne olursa olsun yapıyoruz. Ne tür ürünler üretiyoruz? Ürettiğimiz ürünlerin iç yapısal malzemelerini biz imalatçı olduğumuz için biz belirleyebiliyoruz. Çünkü malzeme işlemeden önce ilk etapta ham halinde elimize alıyoruz. Dolayısıyla medefe, membran, lake boya, suntelem müşterimizin bütçesine göre istediği gibi şekillenebiliriz. Özel ölçüye göre üretim nedir? Müşterilerimizin evine gidip yapmak istediği ürünü ilk başta ölçülendiriyoruz. Daha sonrasında bilgisayarlarımızda üç boyutlu çizim yapıp proje aşamasına geçiyoruz. Daha sonrasında da müşteriyle onayı aldıktan sonra üretime geçip startı veriyoruz. Kurulum ve teslimat süreçleri tabii ki de yapacağımız ürünün yoğunluğuna, ağırlığına, büyüklüğüne göre ve içerideki üretim süresine göre değişkenlik gösterebiliyor. Ama hani en ağır bir takım, yani bir evin A'dan Z'ye dekorunu baz aldığımız zaman ortalama kırk kırk beş gün gibi süreçlerde teslimatlarını sağlayabiliyoruz. Me-Ka Mobilya'da ödeme seçenekleri nedir? Tabii burada müşterilerimizi ürün teslim etmek için, onların ödeme seçeneklerini kolaylaştırmak için elimizden geleni yapmaya çalışıyoruz. Kredi kartına taksit seçeneğimiz mevcut ya da nakit alımlarda indirim seçeneklerimiz mevcut. Tabii bu süreçte de şöyle de bir durum söz konusu. Yani ürünü teslim süreçlerimiz yani bir otuz gün kırk gün gibi teslimat sürdükleri için burada da hani elden iki taksit, üç taksit gibi bir olanak da açıyoruz müşterilerimize. Nakit alımlarda indirim seçeneklerimiz mevcut. Kredi kartına da istediğimiz oranda taksit imkanı sağlıyoruz müşterilerimize. Biz Me-Ka Mobilya olarak kalıpların dışına çıkıyoruz. Müşterilerimiz genelde mobilya alışverişine çıktıkları zaman da mağazalardaki ürünlerde kulp detayı, iç dizaynı, ayaktı, renkli vesaire çok sorun yaşayabiliyor. Rengi beğeniyor, kulbunu beğenmiyor, iç dizaynı vesaire. Bu noktada biz devreye giriyoruz. Müşterimiz bizden ne isterse iç detayı, dışı, ayak, aksesuar, kullanım alanı, ölçüsü hepsini biz gerçekleştirebiliyoruz. Siz hayal edin, biz gerçekleştirelim. Yaşam alanlarınızı dizayn etmekte size mentörlük sağlıyoruz. Yani sıfırdan sizin hayal ettiğiniz veya yapmak istediğiniz herhangi bir ürünü size yardımcı olarak teknik detaylarımızla destek vererek o ürünü üretip teslimatını gerçekleştirip kurulumlarını sağlıyoruz.